Ocak ayı işsizlik rakamı %11.1 olarak açıklandı.
Evet. Evet.
Bir önceki yılın aynı ayına göre 0.2 puanlık bir düşüş var, değil mi?
Evet.
Ama diğer taraftan seriye baktığımızda da 11 ayın en yüksek işsizlik oranı bu.
O zaten bir yıl önceki orana baktığımızda dediğinden bir sonra hemen bir ay sonraki orandan itibaren evet.
Tarım, evet, 11 ay olunca 12 ay. Doğru. Tarım dışı işsizlik oranı %13.
Hı hı.
Burada da gene geçen yılın aynı ayına göre 0.4 puanlık bir düşüş var. Diğer takip ettiğimiz bir oranda genç nüfus içindeki işsizlik oranıydı. O da %19.2. Orada da 0.8 puanlık bir gerileme var. %19.2.
Evet.
İsterseniz diğer detayları sizden alayım ben böyle şöyle baktığımızda.
Şimdi şöyle bir toparlarsak ben bir ayrıntıları vereyim. En son ölçülen TÜİK'in ölçtüğü adrese dayalı kayıtlı nüfus sistemine göre ölçülen miktar 78.7 milyon nüfusu var Türkiye'nin 2015 yıl ortası nüfusu olarak hesaplanan ki bu bugüne kadar biraz daha artmıştır.
Hı hı.
78, 79'a doğru gelmiştir.
Evet.
Genç işsizlik oranımız da %19.2, bu da çok yüksek.
Evet.
Yani esas problem burada. Çünkü birisi işsiz.
Neredeyse her 5 gençten birisi işsiz gibi.
Yani bu okulunu bitiren, askerden dönen, iş arayan gençlerimiz işsiz. Bu esas sosyal sorunu yaratan bu. Bunu tabii hızla düşürmek lazım. Yani Türkiye'nin işsizlik istatistikleri aşağı yukarı böyle bir görünüm sergiliyor. Çok rahat bir konumda değiliz ve gittikçe de artıyor. Neden arttığını... Evet, pardon, bir şey diyoruz.
Bir diğer şey de bu 26 milyon 275 bin kişiye Türkiye ekonomisi iş yaratabilmiş.
Evet.
Bunları istihdam edebilmiş.
Evet.
Bu 26 milyon 275 bin kişinin %18.3'ü tarımda çalışıyor.
Evet.
Tarımda iş bulabilmişiz.
Evet.
Yani her 100 kişiden 18'i tarımda çalışıyor diyebiliriz. Her 100 kişiden 20'si ise sanayide istihdam edilmiş.
Evet.
İnşaatta istihdam edilenlerin oranı 6.7. 100 kişiden 6.7'si inşaatta. Geri kalan %54.8 gibi çok önemli bir kesim ise hizmetler sektöründe.
Hizmetler kesim.
Bu dünyadaki trende de uygun, yani gelişmiş ekonomilerde de hizmetlerde, evet, hizmetlerde bu kadar şey var.
Gelişmişlere uygun da evet. Evet.